Evet. Gamer. Arkadaşlar, orada ne var?
Evet arkadaşlar.
Bu ses ne arkadaşlar? Arkadaşlar, ben bir ses duyuyorum. Arkadaşlar, ben bir ses duyuyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu sesler. Evet arkadaşlar.
Cici.
Ya niye abi?
Döveceğim sizi arkadaşlar.
Dövecek lan.
Parçalayacağım sizi arkadaşlar.
Ya be.
Abone olun yoksa öldüreceğim sizi arkadaşlar.
Duydunuz. Sizi parçalarız.
Evet. Bir daha da video video gelmez bizden abi. Döveriz sizi, parçalayız, öldürüyoruz. Arkadaşlar.
Tabii ki de yalan. Biz söylemeyiz, biz çocuğuz.
Öldürürüz arkadaşlar.
Allah.
Bu çayı çeteyi öldürürüz arkadaşlar. Anladın mı? Bu çayı çeteyi öldürürüm arkadaşlar. Anladın mı? Anladınız mı arkadaşlar? Video bitsin. Sizlerle beraber çok iyi şeyler yaptık arkadaşlar. Çok iyi şeyler yaptık. Video bitsin. Abi, videoyu bitir.
Bay bay.